Merhaba. Küçük bir bilgilendirme yapacağım. Öncelikle Twitch yayıncılarının insanların beynini nasıl yıkadıkları ile ilgili küçük bir bilgi. Sırf RP veriyorlar diye emek harcayan, sırf RP veriyorlar diye 15 ya da 12 yaşındaki çocuklara abi istiyorlar zorla. Yeni açılan bir Twitch kanalında sırf RP dağıtıyor diye ilk yayında 300-400 olan insanlar var. Emek verip buraya gelmek, yani parası olmayıp ama emek verip buralara gelmek için çabalayan insanlar da unutuyorsunuz. Ama unutmayın ki her şey RP değil. Bir insan bir insanı sadece seviyor diye, güzel oynuyor diye, pratik diye yerine gitmeli. Sadece olay RP değildir bence. Bunları size söylemek istiyorum. İnsanların sizin beyninizi yıkaması. Yani artık Twitch izleyenlerin şöyle bir şey oldu. RP nereye? Ben oraya. RP nereye? Ben oraya. Çok kötü bir şey. Bunu yapmayın lütfen. Ya çocuk 12 yaşında, siz 16 yaşındasınız. Çocuğa abi diyorsunuz zorla. Niye? Çünkü RP veriyor diye. RP aldıktan sonra ne yapıyorsunuz abi? Çocuğa hadi güle güle. Yerine daha gitmiyorsunuz. Çocuk 12 yaşında bir ranked maçında yanınıza gelse mesela ana avrat söveceksiniz. Ama sırf RP veriyor diye onun kanalına gidip ona abi demek zorunda değilsiniz. Her şey RP değil, benim burada anlatmak istediğim şey yok. Her şey RP üstüne olmamalı. Bir insan bir insanı seviyor diye sempatik yayına gidip izlemeli. Eğer gerçekten bir şey öğrenmek istiyorsa iyi yayıncılara gidip onları izlemeli. Ve bu prim olayları var bu aralar. İşte kanalı kapatılmış, açmış videoyu herkes önünde ağlıyor. Ne yapıyor? İzleyicilerin beynini yıkıyor abi. Ağlıyor. Geliyor işte ağladıktan sonra yani ben çok ağladım, siz beni biraz izleyin durumuna getiriyor. Şimdi burada izleyenler de bu çocuk ağladı diye etkileniyor. Gidelim bari yayını izleyelim. Abi lütfen yayın aç, abi lütfen yayın aç, abi lütfen yayın aç. 1000, 2000 kişi durumunu beğeniyor. Twitch kanalı kapatılıyor, bu ağlıyor. Sonra Twitch kanalı tekrar açılıyor. Bu gibi küçük oyunlara gelmeyin. Bunlar hepsi bir oyun. Bunlar tamamen sizin beyninizi yıkamak için yapılan küçük. Yani hiçbir insan 2000 kanalı kapatıldı diye video açıp milleti kendini rezil edemez. Çok saçma bir olay. Eğer cidden biraz adamlık varsa kendi emek verip yerlere gelmeye çalışır. Böyle küçük prim olayları olmaz, yapmaz.
Benim diyeceklerim bu kadar. Yani Twitch kanalı izlerken lütfen bunu kullanarak bir yayıncıyı izleyin. Hep beyninizi kullanın. Yani karşınızdaki yayıncı sizi bildiğin beyninizi yıkamak amaçlı yapılan küçük primlere bildiğiniz ayağını yürüyor. Yayın açtığı zaman onu görün. Onun eski tanıdıkları. Çocuk yayın açsın şimdi 500-600 izlensin. Bakalım sizi tanıyor mu şimdi? Hadi o videoyu yorum yaptınız ya. Tanıyor mu sizi şimdi? 500-600 kişi izlendiğinde. Selam, Allah'ın selamını versin bir de o selamı almaz. Yani sizin beyninizi tamamen yıkıyor. Video açıp ağlamak falan, bunların hepsi filmler. Eğer gerçekten emeğini verip buralara gelmeye çalışan insanları izleyin diyorum. Benim diyeceklerim bu kadar. Tek söyleyeceğim şey insanların sizin beyninizi yıkamasını vermeyin. Teşekkür ediyorum.